Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hasibu enfusekum kable en tuhasebu hadis-i şerifini aktaracağız. Rabbimiz istifade etmeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Hasibu, hesaba çekin, enfusekum, kendinizi, kable en tuhasebu, ahirette hesaba çekilmeden önce, Allahu Teala'nın karşısına hesap için çıkmadan önce sizler kendinizi dünyada hesaba çekin. Yani helallere, haramlara, yaptığınız işlere dikkat ederek bir hayat sürdürmeye çalışın. Ve tezeyyenu lil ardil ekber, kendinizi büyük buluşma için, büyük gün için süsleyin. Büyük gün için süslenin, yani orada size neler gerekecekse, neler fayda verecekse o işleri yapın. Zarar verecek şeylerden ise kaçının. Ve innema, ancak ve ancak yahifful hisabu yevmel kıyameti. Kıyamet gününde hesap hafif olur. Ala men hasebe nefsehu fid dünya. Dünyada kendisini hesaba çeken, ahiret hesabının varlığını bilerek amellerini, adımlarını ona göre yapan kişilere hesap kolay olacak. Ama gelişi güzel yaşayıp Allahu Teala'nın sınırlarını, haramlarını tanımadan dilediği gibi sadece, sadece nefsinin, canının istediği gibi bir hayat yaşayanlar için ise orada çetin bir azap olacak buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli izleyenler, böyle bir şuurla yaşamak insana nasıl bir fayda kazandırır? Küçük puntolarla alt tarafta yazılı olan kısmı size aktarıyoruz. İnsan dünyada yaptıklarının bir gün hesabını vereceğine ve o günkü mahkemede hakimin bizzat Allahu Teala olduğuna inanır ve bu inancını ölünceye kadar muhafaza ederse her işinde dikkatli olur, işlerinde doğruluktan ayrılmaz, kimseyi aldatmaz, kimseye haksızlık yapmaz, yalan konuşmaz, kimsenin malına ve ırzına göz dikmez, kendi hakkı kadar başkalarının hakkını da gözetir, kendisine layık görmediği bir şeyi din kardeşlerine de layık görmez. İşte o zaman bir kişi Allahu Teala'nın cennetine ve nimetlerine layık olur, nimetlerini hak eder ve azabından da uzaklaşmış olur. Rabbimiz cümlemize böyle bir şuur ile yaşamayı nasip eylesin diyerek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.